İyi misiniz? Selamlar.
Merve Hanım.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba. Günaydın. Merhaba.
Hoş geldiniz başkanım.
Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun.
Sağ olun. Koray Bey. Büyük emeği olan arkadaşlarıma bu onuru bırakmak istiyorum.
Hı.
Okulun aslında restore edilmesiyle birlikte eski işlevine uygun şekilde şu an Yenilikçi Öğrenme Merkezi olarak kullanılıyor. Mezunlarından çok değerli İzmir'in Cumhuriyet öncesinde kurulan 44 tane ilkokulundan bir tanesi burası. O yüzden de tarihi bir öneme de sahip.
Günaydın. Merhaba.
İlgili bir resim çalışması yapıyorlar. Orada da daha ileri bir teknolojiyle aslında...
Yine daha fazla bal kabağı, üzüm. Bugünkü çok heyecan verici ananas mı? Bakalım mı bir daha? Sanki orada var mıydı ananas? Bir de arkadaşlar şimdi Nehir bizi nereye götürecek biliyor musunuz? Şöyle şu koridorda iyice bir yürüsün Nehir.
Günaydın. Günaydın çocuklar.
Merhabalar. Burada da aslında sağlıyoruz, onlara da takım hazırlıyoruz. WRO biliyorsunuz bu sene İzmir'de olacak.
Evet. Nasıl gidiyor? İyi misiniz? Bir şey söylemek isteyen var mı?
Yaptıkları robotları gösterebilirler.
Bir kare oluşturdu. İkinci kareyi oluşturdu. Çok iyiymiş. <laughs> Hadi bakalım.
Giderken de ışıkları değişiyor ve hani arkada da
Ve şurada size işte tasarım atölyesinden bir tane anahtarlık
Aa, ne kadar güzelmiş. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Çok da şık yapmışsınız. Tebrik ederim size. Sağ olun. Ne kadar süredir çalışıyorsunuz böyle?
bir aya yakın oldu.
Bir ay mı oldu? Hı. Hep aynı takım mı?
Yok.
Değişiyor mu? Hı? Tamam. Ne oluyor be?
Başkanım burada eskiden Efeler turnuvasında yapılan şeyler vardı.
Hı. Hı.
Yani yarışmaların robotları vardı. Ama şimdi başka bir yarışmanınki gelmiş.
Hı.
İşte onların robotları. Böyle robot koyuyorsunuz, onların görevlerini yapıyor yani. Robot onları alıyor, güvenli bölgeye götürüyor.
Anladım. Çok değişik, çok güzel. Merhabalar. Nasılsınız burada?
Evet, memnunuz.
Merhabalar. Nasılsınız? Sağ olun. Tamam, teşekkürler. Siz Kozağaç'tan geliyorsunuz. Buca'dan. Güzel. Var mı yapabileceğim bir şey sizler için?
Sayın Başkanım.